Antoine Lavoisier, modern kimyanın kurucusu olarak kabul edilen Fransız kimyager ve fizikçidir. Kütlenin korunumu kanunu, asitlerin kimyasal bileşimi ve solunum gibi önemli keşiflere imza attı. Lavoisier, 26 Ağustos 1743'te Paris'te zengin bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Babası, Kraliyet Vergi Dairesi'nin bir yöneticisiydi. Lavoisier, 1761'de Paris Üniversitesi'nde hukuk eğitimi almaya başladı. Ancak daha sonra kimyaya ilgi duydu ve bu alanda çalışmaya başladı. Lavoisier, 1768'de Fransız Bilimler Akademisi'ne üye seçildi. 1771'de Fransa'nın ilk kimya laboratuvarını kurdu. Lavoisier, kimyanın temel ilkelerini keşfetmeye başladı. 1789'da kütlenin korunumu kanununu ortaya attı. Bu kanun, kimyasal reaksiyonlarda kütlenin korunduğunu ifade eder. Lavoisier, ayrıca asitlerin kimyasal bileşimini araştırdı. 1787'de asitlerin hidrojen ve oksijenden oluştuğunu keşfetti. Lavoisier, solunumun kimyasını da araştırdı. 1777'de solunum sırasında oksijenin karbondioksit ve suya dönüştürüldüğünü keşfetti. Lavoisier, Fransız devrimine aktif olarak katıldı. 1794'te, devrim karşıtları olarak suçlanan 27 bilim adamı ile birlikte giyotinle idam edildi. Lavoisier'in çalışmaları, modern kimyanın temelini oluşturmuştur. Keşifleri, kimyanın bir bilim olarak gelişmesine önemli katkılarda bulunmuştur. Lavoisier'in bazı önemli çalışmaları: Kütlenin korunumu kanunu, Asitlerin kimyasal bileşimi, Solunumun kimyası, Yanmanın kimyası, Fosforun kimyası.